Evet, Portal Sezon 2 sonunda geldi. Ben sizi çok bekletmeyeyim. Bölüm! Ne oluyor ya? Sanırım bu evrende rüyaya girmek de var. Ben bu rüyaya girmeyi bir önlemem lazım. Belki bir iksir yapabilirim. Ben nasıl iksir yapacağım? Aa, buldum. Ama rüya görmeme, hayal görmeme iksiri ama bende iki malzeme eksik. Maalesef toplayacağım. Hadi başlayalım. Şimdi amacımız bir fabrikaya gitmek. Ama fabrikaya gitmek çok uzun sürebilir. O yüzden fabrikaya bir portalla mı gidelim? Portalla gitmek daha mantıklı geldi. Tamamdır. Yine elektriği çıkardık. Eski günlerdeki gibi. Evet. Giriyorum. Gizli görevim için geldim. Şimdi ne yapmalıyım? Ah. Şu gördüğünüz çalışanda işte benim alacağım bilet var, hadi alalım. Ya bana bilet verir misiniz demeyeceğim. Her şeyin bir kolay çözümü var. Tamam, ver şunu bakayım. Hop. Bu biraz şiddetliydi. Tamamdır. Malıyım. Onun maskesini de aldım bu arada. Böyle bir maskesi vardı. Maskesini de çaldım. Çünkü bir sonraki gideceğimiz yer...
Evet. Sessiz olun. Spider-Man maskesini taktım. Şimdi beni Spider-Man.
Şu Green Pro mu?
Evet. O bitkiyi alabilir miyim lütfen?
Ama sınava girmen lazım.
Ne? Ne sınavı?
Gel benimle.
Evet, beni sınava aldı, beni sınava aldı. Yapınca kaydı başlatacağım.
Evet, sınavı geçtin.
Evet, sınavı geçtim. Çok şükür ya Rabbim.
Al bakalım.
Ver artık şunu lütfen. <laughs> Tamamdır. Ben gidiyorum.
Wow. Ben bu portalları düzelteceğim. Her neyse. İki tane malzemeyi de aldım. Şimdi gidiyoruz. Karışım odama. Yani kısacası mutfak. Evet, gidelim. Gördüğünüz gibi paralel evrende, ya paralel evren değil, portal evreninde. Gördüğünüz gibi geldik. Koyayım. Tamamdır. Bir karışım hazırlıyorum şimdi. Evet. Bu arada şunu da nitoru dök. Bunu dök. Evet. Çok iyi. Şu malzemeden de koyarsak iksirimiz hazır arkadaşlar. İçiyorum. Bir daha hayal görmeyeceğim. Ve bölüm maalesef bitecek. Ama sezon 2 devam ediyor.
Ne oluyor? Uyandım arkadaşlar. Acayip garip, bayıldım. 5-10 dakika uyanamadım. Uyandığımda geldim. Şimdi gerçekten bir daha halüsinasyon görmeyeceğim. Sezon 2 bölüm 1 bu kadardı. Hiç merak etmeyin. Yeni bölümleri de çekeceğim ama sadece hafta sonu çekebileceğim. Çünkü hafta sonu zamanım oluyor. Bugün cuma olduğu için çektim. Bu kadardı. Bay bay.